Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çok sevilen ve zevkle yenilen tatlardan Rus salatası yapmak istiyorum. Yapması çok kolay, yemesi de çok lezzetli. İkindi çaylarına, akşam yemeklerinin yanında salata olarak da tüketilebilen çok e, nefis bir salata. Şimdi yapmaya başlayalım. Burada beş e, tebeleme yemek kaşığı süzme yoğurdum, üç yemek kaşığı mayonezim, üç havucum, üç orta boy patatesim, bir buçuk su bardağı bezelyem. Bezelyelerimi buzluktan çıkarttım. Yoğurdum da e, bayağı e, sert. E, eğer sizin yumuşak olursa biraz daha fazla ilave edebilirsiniz. bir buçuk çay kaşığı tuz. E, kornişon turşularım da bayağı büyük. E, onun için dört tane kullandım. Eğer sizin turşularınız küçükse daha fazla kullanabilirsiniz. Şimdi ben bunları e, işleme geçireceğim. Önce patatesleri e, küp küp, minik küpler halinde doğrayacağım. Tavla zarı büyüklüğünde. Önce çizgiler atıyorum. Ben bu Rus salatasını iki bin yıllarında bir arkadaşımda yedim. Çok hoşuma gitti. Dedim bunu ben bilmiyordum, bunu öğrenebilir miyim dedim. O da çok basit dedi. Ve ondan aldım tarifini. iki bin yılından bu yana da çok severim. Çocuklarım da çok sever. Misafirim geleceğinde akşam yemeklerinde mutlaka yanında olmasını istediğim salatalardan birisidir. Sizler de yapar denerseniz çok memnun olurum. Bu malzemeler eğer size çok gelirse bu ölçüleri de azaltabilirsiniz. Yap, ben ayrı ayrı pişirmiyorum ve bol suda haşlamıyorum. Sadece bunu pişirecek kadar su koyuyorum ve malzemelerin vitaminleri ölmemiş oluyor bu arada. Çok da kolay. on beş yirmi dakika süreliğinde bu malzemeler pişiyor. Şimdi havuçlarımı doğruyorum. Yine havuçlarda havucun büyüklüğüne göre iki ya da üç çizik atarak minik küpler halinde onları doğruyorum.
Bunları ben tencereye sırasıyla koyuyorum. Pişme oranları derecesinde sırasıyla sertliklerine göre koyuyorum ve hiç karıştırmıyorum. Üzerine tuzunu ve suyunu koyuyorum. Kapağını kapatıyorum. İlk önce e, harlı ateşte, sonra da kısık ateşte. Tabii ki arada bir iki defa pişmiş mi diye kontrol ettiğim oluyor. Ama ilk on beş dakika içerisinde kapağını hiç açmadan da pişirebilirsiniz. Tencerenin tabanı da önemli. Benim tencerem biraz kalın tabanlı. Onun için hani daha böyle e, az suyla malzemeyi daha az suyla pişiriyor. Eğer sizin tencereniz mesela ince ise o zaman suyunu birazcık daha fazla da koyabilirsiniz. Havuçlarım da çok tazeymiş. Kıtır kıtır. Bayağı da ortadan keserken hissediyorum. Şimdi bunları tencereye sırasıyla, sertlik oranlarında sırasıyla alacağım. Benim bezelyelerim buzluktan çıkarttım. Bir buçuk bardak koydum. Şimdi havuçlarımı koyuyorum. Bu Rus salatasına bazı yerlerde mısır da, haşlanmış mısır da koyuyorlar ama ben bir defa koydum mısırı, çok sevmedim. Onun için mısır koymuyorum. Tabii ki bu arzuya göre. Şimdi tuzunu ilave edeceğim. Bir buçuk çay kaşığı kadar tuz koyuyorum. Bir su bardağı da su koyuyorum. Su bardağım iki yüz millik. Kısık ateşte çok çabuk pişiyor. Bir bakayım. Evet, hepsi de pişmiş. Benim patateslerim on beş dakika gibi bir sürede piştiler. Şimdi salatalıklarımı önce üçe, sonra tekrar üçe bölerek doğrama işlemi yapıyorum. Bunların suyunu tabii ki karıştırmayacağım. Suyu biraz e, ekşi ve sirkeli olduğu için, salatamızın tadını bozmaması için bunların suyunu sıkacağım ve öyle ilave edeceğim.
Biz bunu akşam yapıyorum, sabaha kalmıyor. O kadar çok seviyoruz ki hemen tükeniyor. Zevkle tüketiyoruz. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Çok doğal. Evdeki malzemelerle yapabileceğimiz bir ürün. Yine de kevgirle koyuyorum. Çünkü dibindeki hafif biraz su kalmış. Süzme yoğurdumu ve mayonezimi birazcık su ilave ederek karıştırdım. Bu kıvama getirdim. Eğer süzme yoğurdunuz yoksa yoğurdunuzun katı yerinden yapabilirsiniz. Ya da e, bir süzgece tülbent koyarak süzme yoğurdu kendiniz de yapabilirsiniz evde. Şimdi karıştırıyorum. Çok kolay, çok pratik bir salata. Aynı zamanda çok gösterişli bir salata. Çok şahane oldu. İçinde sadece mayonez var. E, katkı maddesi olarak sadece mayonez var. Mayonez e, yağlı ama her yaptığımız yemeğe de yağ koyuyoruz. Yağsız da yemek yapmıyoruz. Zaten üç yemek kaşığı, çok fazla değil. Mutlaka yapmanızı denerim. Gerçekten çok lezzetli. Bana destek olmanız için kanalıma abone olmanızı, beğenip paylaşmanızı, yorum atmanızı çok isterim. Teşekkür ediyorum. Size de kolay gelsin. Hoşça kalın, mutlu kalın. İyi günler.